Haliliye Belediyesi'nin üniversiteye hazırlık kurslarından faydalanan gençler, uzman hocalar eşliğindeki konu anlatımlarıyla eksik konularını tamamlıyor. Deneme sınavlarıyla da kendilerini ölçme şansı yakaladıklarını ifade eden gençler yetkililere teşekkür ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın gençliğe ve eğitime önem vermesi yönündeki talimatlarıyla çalışmalarını devam ettiriyor.
Evi düzenledik. Neyi düzenledik? Evi. Kimin evi?
Evet, şuraya bakın gençler. Önce hangi sanatçıdan bahsediyor?
Benziyor. Yani 70S, 70S. S biliyorsunuz değil mi? Swab kas sayısıdır. Replike edebilir, yani eşleyebilir. Yani ihtiyaç anında çoğalabilir arkadaşlar. Sayısını artırabilir.
3 olacaktır ifademiz. Şu ifade.
Şuradan anlatıyorum. Tamam mı? Tekrar. Şunu sildim. Şurası ağırlığımız kaç oldu?
Haftanın 4 günü burada ders görürüz. Cuma günleri etüt ve soru çözümlerimiz var. Cumartesi günü de denemelerimiz oluyor. Bunu sağlayan Sayın Mehmet Canpolat'a teşekkür ederim.
Burada haftanın 4 günü ders var. Cuma günleri soru çözümümüz var. Aynı şekilde cumartesi günü de denememiz oluyor. Bunu bize sağladığı için Mehmet Canpolat
Eğitime öncelik veren projelerle gençleri geleceğe hazırlayan Haliliye Belediyesi, bünyesindeki kütüphane ve okuma salonlarının yanı sıra ücretsiz dershane hizmeti veren üniversiteye hazırlık kursu ile öğrencileri sınav maratonunda yalnız bırakmıyor.
İstiyorum. Bir yıldır mezunum. Burada haftanın 4 günü ders veriyorlar. Hocalarından çok memnunum. Bu yüzden Mehmet Canpolat'a teşekkür ediyorum.
Buraya haftanın 4 günü ders almak için geliyoruz. Bazıları hepimizin bir hedefi var. Buna ulaşmak için buradayız. Türkiye geneli denemelerimiz oluyor, branş denemelerimiz oluyor genellikle. Bu imkanları bize sağladığı için Mehmet Canpolat'a teşekkür ediyoruz ve bunun devamını diliyoruz.